Bu videomuzda T P S belgemizi kaydettikten sonra T P S belgemize yeni kalem ekleme işlemleri anlatılmaktadır. Yeni bir kalem eklemek için T P S belge kalem listesi ekranında bulunan işlemler menüsü altında yer alan yeni butonuna tıklayalım. Açılan T P S belge kalem form ekranında ve programdaki tüm formlarda girilmesi gereken zorunlu alanlar kırmızı renkte gösterilmektedir. Sistem bu alanlara veri girişi yapılmadan ekranı kaydetmeye veya değişiklik yapmaya izin vermeyecektir. Açılan T P S belge kalem form ekranını dolduralım. Eşya kodu alanına işleme konu olan eşyanın GTİP bilgisini yazalım. Beyaz kutucuğa GTİP nomuzun en az dört hanesini yazalım ve büyüteç ikonuna tıklayalım. GTİP listesi ekranından ilgili eşyamızı bulduktan sonra üzerinde iki kere tıklayabilir ya da seç butonuna tıklayabiliriz. Düşüm noktası kutucuğundaki aşağı ok ikonuna tıklayarak düşüm noktasını seçelim. Belgenin beyannamede kullanılması esnasında düşümlerin miktar veya tutar bilgilerinden hangisi üzerinden gerçekleşeceğini ifade eder. Düşümlü kutucuğundaki aşağı ok ikonuna tıklayarak başvurusu yapılan belgenin düşümlü, düşümsüz, tek kullanımlık bir belge olmasına göre seçim yapalım. Özel şartlar kutucuğundaki büyüteç ikonuna tıklayarak teknik düzenlemeler yapılırken belgeyi düzenleyen ve onaylayan kurum tarafından kaleme ilişkin özel bir durumun olduğu belirtilmiş ise seçelim. Miktar alanına beyannamenin satışa esas miktar alanında yazılacak tutarı yazalım. Eşya cinsi alanına eşyanın ticari tanımını yazalım. Zorunlu alanların ve isteğe bağlı diğer opsiyonel alanların bilgi girişleri tamamlandıktan sonra kaydet butonuna tıklayalım. Onay mesajının ardından kalem bilgilerimiz belgemize kaydolacaktır. Yeni bir kalem daha eklemek istiyorsak, T P S belge ekranındaki yeni butonuna tıklayarak yeni form açarak bilgi girişlerini yapıp kaydedebiliriz. Kaydettiğimiz kalem bilgisinde değişiklik yapmak istiyorsak, T P S belge kalem listesinden ilgili kalem satırındaki büyüteç ikonuna tıklayalım ve kalem detayını görüntüleyelim. Açılan kalem detayı form ekranında düzenleme yapmak istediğimiz bilgilerimizin girişlerini yapalım ve kaydet butonuna tıklayalım. Gönderilmiş bir belgenin kalem bilgilerinde güncelleme yapıyorsak, belgemizi yeniden göndermemiz gerektiğini unutmayalım. T P S belgemizde kayıtlı bir kaleme marka bilgisi eklemek için T P S belge kalemine marka bilgisi ekleme işlemi videomuzu izleyelim.